Moskova'dan herkese selamlar. Bugün Türkiye'nin Moskova Büyükelçisi Mehmet Samsar'la görüşeceğim. Kendisine uçuşlarla ilgili son bilgileri e, soracağım. Acaba Türkiye ile Rusya arasında uçuşlar tekrar ne zaman başlayacak? Kendisinden öğrenmeye çalışacağız. Hazırsanız hadi röportaja gidelim.
Geçtiğimiz günlerde e, Rusya Federasyonu'ndan bir açıklama yapıldı ve içerisinde Türkiye'nin de dahil olduğu sekiz ülkeye tekrar uçuşların başlayacağı ile ilgili bir mektup gönderildi. Bizim taraftan da bu mektuba cevap verildi. Fakat sonrasında e, gelişmeler ne durumda gün itibariyle?
Ee, şöyle anlatayım size. Malumunuz bu pandemi çıktıktan sonra Mart ayı sonundan itibaren karşılıklı olarak uçuşlarımız durdurulmuş vaziyetteydi. Ve pandeminin yavaş yavaş sona ermesi, iki ülke tarafından da e, yapılan e, kontroller, hazırlıklar çerçevesinde biz e, Rus turistleri kabul etmeye hazır olduğumuza dair bir bildirimde bulunduk. Sayın Bakanımız Rus Dışişleri Bakanı Lavrov'la konuştu. Bir heyet göndermelerini ve Türkiye'deki e, tatil beldesindeki e, otelleri incelemelerini, ondan sonra karar vermelerini söyledi. Aynı şekilde Sayın Cumhurbaşkanımız da Devlet Başkanı Putin'le yaptığı görüşmelerde de Rus turistleri kabul etmeye hazır olduğumuzu ve uçuşların bir an önce başlatılmasını istediğini iletti. E, malumunuz iki bin yirmi yaz sezonundan itibaren e, sağlık turizmi sertifikasyonu sistemine başladık. E, tatil beldelerimizdeki otellerin tamamı bu sağlık turizmi sertifikasyonundan e, faydalandılar ve bunları e, bu sertifikasyonu aldılar. Bunların e, turistler açısından güvenli olduğu e, tes- tescil edildi. E, bu bağlamda biz de e, uçuşları başlatmaya hazır olduğumuzu ilettik. Rus Sivil Havacılık Kurumu geçtiğimiz hafta dediğiniz gibi bir e, mektupla Türkiye'nin hazırlık durumunu sordu. E, Türk Sivil Havacılık da aynı gün cevap vererek e, bütün şartları yerine getirdiğimizi ve Rus turistleri kabul etmeye hazır olduğumuzu, uçuşları başlatmaya hazır olduğumuzu iletti. Şimdi top Rusların sahasında. Ruslar bir karar verecekler. Muhtemelen ay sonuna kadar da bir karar çıkmasını bekliyoruz. Olumlu bir karar çıkmasını bekliyoruz.
Peki olumsuz bir haber çıkması söz konusu mu? Çünkü bildiğim kadarıyla Kremlin'den hem yapılan açıklamada hem Türkiye'deki Ulaştırma Bakanlığı'na yapılan açıklamada mutabık kalındığı belirtilmişti. Sadece tarihin açıklanacağı gün merak konusu. Yani bu Rusya'dan sadece hangi gün başlayacağı mı e, bekliyoruz?
Şöyle, Rus Devlet Başkanı Putin'in sözcüsü Peskov yaptığı açıklamada iki ülke devlet başkanının yaptığı görüşme neticesinde hazırlıkları görmek ve nihai kararı oluşturmak açısından görüşmelere başlamada mutabık kalındığını söyledi. Son karar dediğim gibi şu anda Ruslarda biz hazır olduğumuzu ilettik. Önümüzdeki dönemde yani Ağustos itibariyle başlaması konusunda da ben olumlu bir karar çıkacağını ümit ediyorum.
Yani şu anda müzakereler devam mı ediyor?
Devam ediyor, devam ediyor. O sonuçlandığı zaman da zaten hepiniz en kısa zamanda bunu duyacaksınız. Ee, Havayolu şirketlerimizin bir takım planlamaları var. Ee, bir Ağustos'ta başlamasına yönelik umarım gerçekleşecektir bunlar da.
Yani daha erken başlaması söz konusu değil mi Ağustos'tan önce? Çünkü insanlarda öyle bir algı oluştu.
Şöyle, yani yirmi bir Temmuz'a geldik zaten. Ee, şu anda hani hadi, hadi deseniz belki gene en yakın e, Temmuz sonu itibariyle olabilir ama e, Ağustos başını ben daha gerçekçi görüyorum.
Evet, yani Ağustos başından itibaren umuyoruz ki tekrar eski günlere, uçuşlara hem turistler açısından <laughs> bekliyoruz.
İnşallah biz de öyle, öyle ümit ediyoruz.
Efendim peki e, vatandaşlarımız adına, yani büyükelçilik e, kısmı ile ilgili siz ilk geldiğinizde de söylemiştiniz. Vatandaşlarımızla da zaman zaman bizzat ilgilendiğinizi biliyoruz. E, ne durumda yani bizim bu vatandaşlarımızdan, Türk vatandaşlarımızdan gelen en çok şikayet edilen konu nedir?
Şöyle son dönemde en çok şikayet edilen konu elbette uçuşların olmaması. Pandemi itibariyle burada kalan vatandaşlarımız için yaklaşık on dört tahliye uçuşu gerçekleştirdik. Bunda da iki binin üzerinde vatandaşımızı Türkiye'ye götürdük, gönderdik. Bu dönemde ihtiyaç sahibi vatandaşlarımıza çeşitli yardımlarda da bulunduk. Malum sokağa çıkma yasakları vardı, gıda maddelerine ulaşımları vardı, maddi açıdan sıkıntı duyanlar vardı. Bunların hepsini Büyükelçiliğimiz bünyesinde karşılamaya çalıştık. İş adamlarımızın da destekleri oldu bu bağlamda. Bunlara da teşekkür ediyoruz. Son dönemdeki en büyük sıkıntı doğal olarak Türkiye'ye gidememeleri vatandaşlarımızın. Bu açıdan hepimizin sizler için de bir sıkıntı olduğunu düşünüyorum. Umuyorum ki Ağustos başı itibariyle de bu sıkıntı da ortadan kalkacaktır.
Peki efendim, e, bu elektronik vize olayı var. Daha önce Rusya bunu Sankt Petersburg, Kaliningrad ve Vladivostok'ta denemişti. E, oradaki durum nedir? Biz e, bu iş bundan faydalanabilecek miyiz Türkiye vatandaşları olarak?
Şöyle söyleyeyim, malumunuz iki bin on yılında iki ülke arasında vizesiz seyahat anlaşması imzalanmıştı ve iki bin on beşe kadar da bu devam etti. Son derece verimli bir şekilde uygulandı. Çok sayıda Rus, Türk turist Rusya'ya geldi. Önümüzdeki dönemde bizim bu görüşmelerimiz devam ediyor. Hedefimiz elbette iki bin ondaki kurulan sisteme, yani vizesiz seyahat karşılıklı olarak dönülmesi yolundaki çalışmalarımız devam ediyor her düzeyde. Son dönemde malumunuz Ruslar Sankt Petersburg, Kaliningrad ve Vladivostok bölgelerine elektronik vize uygulamasına başlamıştı. Bundan Türk turistler de faydalanıyordu.
Şimdi iki bin yirmi başı itibariyle bunu tüm Rusya'ya yönelik olarak uygulamaya başlayacaklar. Yani konsolosluklarda sıra beklemeden internet üzerinden turistik vize, sadece turistik seyahatlere yönelik olarak bu vizeye başvurduğunuz zaman üç dört gün içinde neticesini alıp seyahat etme imkanı sağlanacak. Dediğim gibi Sankt Petersburg ve Kaliningrad'daki uygulama son derece başarılı gitti. Bunu uygulayan bir sürü vatandaşımız vardı bu vizeyi alıp Rusya'ya gelen, ama bunların geldikleri bölgeden farklı bir yere gitmeleri mümkün olamıyordu. Şimdi yeni sistemde tüm Rusya'da geçerli olacak bu vizeyle vatandaşlarımız istediği şekilde dediğim gibi sadece turistik amaçlı seyahatlerde elektronik vizeyi alıp gelebilecekler.
Bir kolaylık olmuş olacak.
Evet, bir, bir anlamda kolaylık ama dediğim gibi hedefimiz tamamıyla vizesiz seyahate geri dönülmesi.
Peki bir de insanlarımız muhtemelen Rusya'daki vatandaşlarımız merak ediyor. Çalışma masanız epey bir <laughs> kalabalık gözüküyor. Rusya'daki günleriniz nasıl geçiyor?
Rusya son derece yoğun. Türk dış politikasının şu andaki en öncelikli ülkelerinden bir tanesi. Ben de burada büyükelçi olarak bulunduğum için gurur duyuyorum. Bu dönemde özellikle. Her vakit Rusya'da faal olacak bir şey var. Malumunuz on bir saat dilimi üzerine kurulmuş bir ülke. Aslında konsolosluk şubemiz diyelim yirmi dört saat esasına göre çalışıyor. Çünkü Vladivostok'ta olan bir olay da bizim konsolosluk şubemize müracaatla geliyor. Burada olan olay da bunlara müdahale edilmesi gerekiyor. Onun dışında da çok sayıda seyahat gerçekleşiyor. Geçtiğimiz yıl biliyorsunuz Sayın Cumhurbaşkanımızla Devlet Başkanı Putin sadece iki ülke üzerinde yedi defa bir araya geldiler. Bunun dışında Sayın Bakanlarımızın ziyaretleri, onun dışındaki teknik heyetlerimizin de ziyaretleri olunca burası yoğun geçiyor ama buraya çalışmak amaçlı geldiğim için de elbette bu yoğunluk beni mutlu ediyor, beni ve ekibimi. Hepsi de büyük bir özveriyle yirmi dört saat yedi gün esasından çalışıyorlar.
Peki Moskova'da en çok hoşunuza giden şey ne?
Siyamend'le sohbet etmek.
<laughs> Çok teşekkür ediyorum.
<laughs>
<laughs> Çok sağ olun efendim.
Onun dışında Moskova gerçekten dünyanın önemli başkentlerinden bir tanesi. Hem tarih hem kültür açısından. Ben de ailemle beraber fırsat buldukça Moskova'yı tanımaya çalışıyorum. Gerçekten yapılacak çok şey var ama pandemi bunun bir kısmına engel oldu. Malumunuz birçok yer kapalıydı. Yavaş yavaş bunların açılmasıyla beraber gerek müzeler olsun, gerek şehrin diğer güzellikleri olsun bunları yaşamaya çalışıyoruz. Fırsat buldukça da şehir dışına çıkma imkanını araştırıyorum. Arkadaşlarıma da aynı şekilde tavsiyede bulunuyorum. Buraya gelmişken Rusya'yı tanımalarını, Rus kültürünü, Rus tarihini ve dediğim gibi Rusya'nın değişik şehirlerini görmelerini bu açıdan önemsiyoruz ve fırsat buldukça da bunu yapmaya çalışıyorum.
Çok teşekkür ederim efendim bizi misafir ettiğiniz için tekrardan.
Sağ ol.
Sorulara verdiğiniz cevaptan dolayı da teşekkür ediyorum.
Sağ ol. Ben de teşekkür ederim geldiğiniz için.